Keymo kanalından herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar en ucuz dört K mouse'lardan birisi olan e-yooso'nun X kırk dört Pro modelini anlatacağım. Bunu Ulugames üzerinden alabilirsiniz. Şimdi iki tane size bir uyarım var. Bunun X kırk dört versiyonu var, bin hertzlik. O da Ulugames'e gelecek. Bu zaten şu an var. Bir de e-yooso'nun artık Türkiye temsilcisi Ulugames olacak. Bu bilgileri vereyim. En ucuz dört K mouse'lardan birisi dedim. Çünkü bir tanesi Teknobiotik'te Teknobiyotik pardon. Rapoo V T doksan Pro arkadaşlar. İsterseniz onu da alabilirsiniz. O da dört K ve en ucuzlardan bir tanesi. Bu da ucuz, o da ucuz. Artık hangisini istiyorsanız alabilirsiniz. Ben ama bugün bunu anlatacağım. Ben onları incelemek için de Teknobiotik'e iki sefer mail attım ama hiçbir türlü hani istemiyoruz demek için bile geri dönmediler. Bu yüzden ben de bunu zaten almıştım. Bunu incelemek istedim. Sizlere bayağı bir çok soran da oluyordu. Ucuz bir mouse yok mu? Ucuz bir mouse yok mu? Alın size ucuz bir mouse. İsterseniz daha fazla e, lafı uzatmadan bir kutu içeriğiyle başlayalım. Kutu içeriğine baktığımız zaman içinden parakort kablo çıkıyor ve kablolu kullanımı gayet rahat olduğunu şimdiden söyleyeyim. Bir de güzel bir grip tape'ler var. Şahsen benim hoşuma gitti. Tabi sade olsa daha daha iyi olurdu benim için. Herkesin kendi görüşü. Ve içinden dört bin hertz dongle geliyor. Bir de kutusunu size göstereyim arkadaşlar. Kutusu ise gerçekten odanızın herhangi bir kenarına koyduğunuz zaman sırıtmayacak. Yani güzel duracak bir kutuya da sahip. Bunu böyle söylemiş olayım sizlere. Şimdi de size isterseniz biraz tasarımını göstereyim. Şimdi tasarım olarak bir baktığımız zaman arkadaşlar kesinlikle mouse'un yapısının çok farklı olduğunu görebilirsiniz. Önden göstereyim, arkadan göstereyim. Yani baya baya bir garip. Ön taraftan böyle kalın, değişik bir mouse olduğunu şimdiden söyleyeyim. Malzeme yapısı arkadaşlar A B S plastikten, yani P B T'nin bir altı. Çok kötü değil, kesinlikle çok iyi değil. Yani ortanın bir altı diyebilirim ben rahatlıkla. Bunun için sizlere şöyle burada parmak koyma yerleri var. Onu da şuradan göstereyim sizlere. Bir parmak koyma yeri var. Ben seviyorum bu tarzı. Bir de buraya böyle kanal gibi bir şey konulmuş. Bu kişiden kişiye değişir. Yani kimileri sevebilir, kimileri de sevmeyebilir. Hemen her zaman bütün mouse'larda olan şu e-yooso yazısını da görebilirsiniz. Yani buraya bazıları amblemini koyuyor, bazıları yazıyor. Yan tuşlar garip geldi bana şahsen. Çünkü şu üst taraftaki tuş böyle tırtıklı yapılmışken arkasındaki böyle düz yapılmış, yani normal ve ayrık bir şekilde. Bunun niye tırtıklı yapıldığını bilmiyorum. Belki tasarımdan dolayı, belki de hani böyle rahat hissetmek için yapılmış olabilir. Scroll tuşumuz da genel standart, orta taraf kauçuk, yan taraf beyaz plastikten yapılmış bir scroll tuşu. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman ise ince skatezleri görebilirsiniz. Ben genelde ince skatez sevmiyorum. Burada üç mod, yani Bluetooth iki nokta dört gigahertz ve kablolu kullanım. Off'a getirdiğiniz zaman kablolu kullanabiliyorsunuz. Bir de hemen burada D P I tuşunu da görebilirsiniz. Burada başka bir şey yok arkadaşlar. Bir de şu arkadaki bilgilerden bahsedeceğim. Burada üç yüz mahlık pil yazıyor arkadaşlar ama artık güncel olarak dört yüz mahlık pille geleceğini şimdiden sizlere söyleyeyim. Başta dediğim gibi arkadaşlar bu mouse dört bin hertz bir mouse ve dongle da burada. Ama ben yine de bir test ettim. Razer'ın programında gerçekten dört bin hertz veriyor mu bu mouse diye. Gerçekten de stabil olarak dört bin hertz bir mouse olduğunu rahatlıkla sizlere Söyleyebilirim. İşlemciyi ne kadar kullanılıyor da baktığımda ben i beş on iki bin dört yüz F kullanıyorum ve yüzde yirmiye kadar zorladığını söylemek istiyorum ki zaten ben i beş on iki bin dört yüz F ile de sekiz bin hertz kullanamıyorum. Yani bir oyuna girdiğim zaman vesaire vesaire yaptığım zaman iyice işler karıştığı için dört bin hertz benim şu anlık sınırım ve bu mouse da benim için ideal olduğunu şimdiden sizlere söyleyeyim. Burada arkadaşlar switch olarak Huana Blue Dot Switch kullanılmış. Benim sevdiğim bir switch, elli milyon tıklama ömrüne sahip, yumuşaklar ve hissiyatları gayet güzel. Scroll tuşumuza geldiğimiz zaman ya da scroll tekerleğine mi demesek hangisi daha doğru olur bilmiyorum. Scroll'a geldiğimiz zaman arkadaşlar şu tekerleğe maalesef kademesi yok ki. Bak şöyle elimle oynatıyorum bu arada. Böyle yani tırtığı yok, kademesi yok. Bu yüzden bence çok sağlıklı olmadığını düşünüyorum ben. Ve basım hissiyatı olarak bir tık sert. Parmağımı ağrıtmadı, bir tık sert. Şunu söyleyeceğim. Yani buraları Huana koyduktan sonra buraya bilmediğimiz bir e, ya da benim okuyamadığım diyeyim bir switch koyduğun zaman arkadaşlar yani burasının basması sert geliyor. Yan tuşlara geldiğimiz zaman ise e, buradaki tırtığı söylemiştim başta ama yani şu tırtık neden var hiç gerçekten bilmiyorum. Yani ben buraya basınca ve buraya basınca neden farklı hissetmek zorundayım hiçbir bilgim yok. E, basım hissiyatları olarak ise gayet güzeller. elli milyon tıklama ömrünün olduğunu da söylemiştim. İsterseniz gelin bir de seslerini duyalım. Ağırlığına geldiğim zaman arkadaşlar bu mouse kırk dokuz gram yazsa da maalesef artı beş yazdığı için elli dört elli beş grama kadar çıkıyor. Ben uzun süredir e, hafif mouse kullandığım için bu tarz mouse'lar artık bana ağır geliyor doğru söylemek gerekirse. Ama birçoğumuza göre normal olduğunu ben biliyorum. E, bir de ağırlık dengesini size şöyle göstereyim. Bak ortadan kaldırıyorum. Şöyle herhangi bir şekilde bak biraz hatta arkadan tutmama rağmen gayet güzel bir şekilde e, ağırlık dengesi var. Yani herhangi bir sıkıntınız yok. Zaten P C B'si arkadaşlar şu ön tarafa konulmuş. Arkada da tarafta da pil var. Gayet güzel bir şekilde dengesinin olduğunu söyleyeyim. Yani sizi üzmez. Sadece elli beş gram olduğu için yani dedirttiriyor insana. Kullanım süresi olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki burada üç yüz mahlık pil var. Size gelecek olan versiyonda belki dört yüz mahlık pil de olabilir. Bunu tam olarak bilmiyorum şahsen. Ama benim, benim burada üç yüz mah yazdığı için ben üç yüz mahlık pil diyeceğim buna. E, ve ben bunu yirmi beş otuz saat kadar rahatlıkla kullanabildim. Bunu söyleyeyim sizlere. Son olarak da biliyorsunuz tekrar söyleyeyim. Bluetooth bağlantısı var. iki nokta dört gigahertz var. Bir de kablolu bağlantı var. Onu da e, şu off konuma getirip kabloyu taktığınız zaman kablolu bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bir de genelde şu soruluyor. Kablo kullanırken şarj oluyor mu? Evet, kablo kullanırken şarj oluyor. Fakat lityum batarya olduğu için genelde pil ömründen yersiniz arkadaşlar. Bu yersiniz derken yani sizin pilinizi bir sene içerisinde bitirir değil. Nasıl diyelim, on senelik ya da dört senelik pil olur sana üç senelik pile haline gelebilir. Bilir diyorum çünkü kesin bir şey değil. Lityum batarya piller çok garip tepkiler verebiliyorlar. Aklınızda olsun. Genel olarak kullanmadığınız akşam saatinde takar, şarj eder. E, kullanacağınız zaman da çıkartırsınız. Genel ahlakınızı bunun üzerine yapsanız çok çok daha batarya açısından iyi olur. Driver'ı nasıl yükleyeceğiz? Ulugames'e girdiniz arkadaşlar. Buradan e-yooso'yu seçtiğiniz gibi uyarı gelse de yükleyin.
So, hiçbir sıkıntı yok. Yükledikten sonra sizin karşınıza böyle bir şey gelecek. Tıkladın, girdin. Ee, buradan bazı atamalar yapabiliyorsun isterseniz. Bunu yapabilirsiniz. Burada sıfır olarak işte double click'i engellememesi adına bir, iki, üç, dört yapabilirsiniz. Ben genelde sıfır kullanıyorum ki hani, e, double click de yapmadı şahsen. O yüzden rahatım yani. sıfır olması gecikmeyi daha kısa tutuyor. Yani M S'i düşürüyor. Hemen şu ortaya gelelim. Ben bin altı yüz D P I'de kullanıyorum. Çünkü dört bin hertz'i tamamıyla kullanmak istediğim için dört bin hertz ayarımı buradan yapıyorum. L O D ayarım bir milim ve iki milim olarak burada. Ben Motion Sense'ı açmıyorum. Yine söyleyeyim, bunlar mekanik switch. Mekanik switch olduğu için tıklama gecikmesi M S'i yükseliyor. Daha da yükselmemesi için, e, Motion Sense'ı kapalı tutuyorum. Burada makrolamaları yapıyorsunuz. E, burada da genel bir ayar var. Dil ayarını buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan direkt olarak ayar yapabilirsiniz. Eğer olur da bir sıkıntı olur, dongle'la eşleşme yapmaz. Buraya direkt space'e basarak, basarak şuradan, nerede? Şöyle göstereyim. Açıldı. Direkt space'e basarak buradan eşleştirme yapabiliyorsunuz. Onu söylemek istiyor burada. Şuradaki pair kısmı ya da ikinci mouse'unuzda buraya basıp dört K dongle'la eşleşme yaptırabilirsiniz. Lock distance burası arkadaşlar, çakışma olmaması için bunu açın. En azından wireless falan ko-, e, şey yapıyorsanız, e, herhangi bir yerde kablosuz internet bağlantınız varsa odanızda özellikle ya da dongle'a yakınsa çakışma olur. Ara ara kopmalar yaşayabilirsiniz. Onu yaşamamak için bunu açın. Daha çok sinyal kuvvetlensin ve daha rahat kullanın mouse'unuzu. Yazılım kısmı da bu kadardı. Sonuç olarak arkadaşlar bence fiyat olarak avantajlı. Rapoo V T dokuz Pro da aynı şekilde avantajlı. Yani dört bin hertz kullanmamış birisi bu mouse'ları gelip alsa ve sonra da pişman olsa diyelim mesela, en azından verdiği paraya acımaz. Yani ucuz olduğu için söylüyorum. Elbette çok ucuz değil ama dört bin hertz bir mouse için ucuz. İkinci söyleyeceğim şey arkadaşlar shape. Ben genelde biliyorsunuz shape, yani bir insanın eline bir mouse uydu mu arkadaşlar, o ne olursa olsun sekiz bin, dört bin, bin ne olursa olsun o mouse'u kullanırsınız. Bu yüzden eğer shape hoşunuza gidiyorsa yine aynı şekilde bu mouse'u almanızı öneririm. Şimdi tabii ki de artılar var. Fiyat dedik. Fiyat zaten çok önemli aslında bizim için ama eksiler de var. Mesela ilk scroll tekerleğini söyleyeceğim. Şahsen ben beğenmedim. Ben tırtığının böyle belirgin olmasını seven birisiyim. Bu yüzden eğer siz de benim gibi takıntılıysanız bunu da bence almayın. Ama tekrar söylüyorum, dört bin hertz hiç kullanmadıysanız değerlendirebilirsiniz. Bir de şu yan tuşa çok takıldım. Yani şuradaki tırtığı niye yaparsın anlamadım ki. Beni ba-, baya baya rahatsız etti. O yüzden burasını baya baya bir beğenmedim. Son olarak arkadaşlar A B S plastik. A B S plastik biliyorsunuz beyazlarda sararma, siyahlarda parlama yapar. E, benimkiler genel olarak temiz oluyor çünkü ben ıslattığım, suyla ıslattığım bir bezle siliyorum ve sigara vesaire vesaire kullanmıyorum. Siz de ıslak mendil değil arkadaşlar, suyla ıslattığınız bir bezle, e, silerseniz çok çok daha temiz olacaktır mouse'larınız, aynı benim gibi. En azından temizlikten daha çok sararma yapmayacaktır diyebilirim. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İsterseniz son olarak Rapoo V T dokuzla bu mouse'u değerlendirebilirsiniz. Aklınızda olsun.
Eğer sorunuz varsa bu mouse hakkında bir aya kadar kullandım. Rahatlıkla sorabilirsiniz. İstediğiniz soruya her zamanki gibi sizlere cevap vereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.